Ya yapma ya. Ne yapıyorsun?
Minecraft oynuyorum. YouTube çekiyorum.
Ne oluyor?
Ne oldu lan? Bak dayak yemişsin ben ha.
Ben PUBG yükleyeceğim. Hayır ya, hep PUBG, bak hep diyorum PUBG yükleyeceğim ama şey Life 5 Travel yükleyeceğim. Samimovic.
Ben de onu oynayacağım aga, o çok güzel oyun.
Bekle, ilk ben alayım telefonu 12 Şubat. En geç 15 Şubat alırım. Yok lan, telefon geç gelir.
3 güne gelir. 3 gün en fazla.
Hayır.
Benim telefon 3 günde geldi.
Tamam, senin telefonun içinde geldi. Benim akıllı saatim bir haftada geldi.
Abi.
O ne lan?
Aleykümselam. Başlar YouTube'da. Oturmuşum kuzenlerimle. Parmağım
Çokmuş aslında, bir dinamit falan olaydı.
parmağım
İyi olurdu.
Aynen.
Oğlum dün PC'deydim, tam bugün mouse bozuldu.
Amına kodum cenabeti.
<laughs>
No küfür.
Ya bak iyi aldıysa adamın işi bitti. Bak izle.
Küfür etmiyoruz arkadaşlar. Küfür çok zararlı bir şey.
Kesinlikle.
Bak şimdi izle.
Gençlik para çıkıcı mı?
Biraz aşağılara inelim de bulalım.
Bu da iki.
Para çıkıcı mı?
Kim biz?
Birazdan çıkarız.
Ben sabah çok karı gördüm.
Ben de
Oha, bir şey buldum, çok güzel.
Gezdim kömürle, karı gösterdi bana o kadar.
Arkadaşlar şurada bir şey buldum. Adını bilmiyorum ama.
Lan dün gece kömürü saat 1'de söktük.
Dur bakayım, belki burada daha vardır.
Üf, burada daha var. Lan bu ne lan?
Sami.
Lan bu ne lan? Yapma bak yapma.
Ne?
Bu ne lan?
Huylanır mısın?
Bu ne?
Böyle adam arkandan geliyor arkandan.
Boya bu.
Survivor.
Hoş geldiniz.
Boya.
Kır.
Kırdım.
Geç envantere.
Bak bir yere de kafa geliyor.
Ne?
İzle abinin ifadesi hep kafa.
Bu ne?
Boya işte.
Lacivert taş.
Tamam, bununla boya şey yaparsın.
Tamam, boya yaparım.
Halıya da yarayabilir.
Aha halı.
Bak canı bir, sakın vurma adama ha.
Mavi halı yaparsın.
Tam mavi halı iyi olur.
Abi verebilirsin bunu bana ya.
Bende çok var.
Kafa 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 alamayacaksın.
Verebilirsin bunu bana.
Ya abi canı bir. Yo vermeyeceğim. Ben PC alacağım oğlum 11.
Ne zaman 3 yıl sonra alırsın sen?
sınıfta. 11. sınıfta oğlum.
Niye 11?
Babam diyor lazım olacak 11 ve 12'de.
<laughs>
Masaüstü alacak. Salak yavaş.
Girir.
PlayStation mı?
<laughs>
Ben PlayStation'ı bu ay
Yok bilgisayar.
Ocak, Şubat, Mart.
Hep bir kere mi almışım diyorum.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan.
He?
Nisan ayında ben PlayStation 3 alırım.
Başka ne alabilirim oğlum?
Ali bana verebilirsin, bana da lazım oluyor.
Ne bu? Sen bokunu ye benim. Hem bir kez o babamın, benim değil. Ama ben de kullanıyorum.
Böyle şey
Arkanızda. Abim kafayı yedi şimdi.
Ona lan.
Arkamda.
Yapma lan.
Sami gel saçını keselim ya, ben berberim.
Cidden.
Ben şarkı açayım mı?
Aç.
Aç.
Açma açma.
Aç aç.
Yok açma.
Ne yapıyorsun lan?
Kulağım sikiliyor sonra. Neyse küfür etmeyeceğiz.
Küfür yok arkadaşlar.
No küfür.
Kesinlikle.
Şşt.
Yine küfür etmeyelim.
Küfür yok.
Herif videona.
Buna korum.
Ne var?
Lan lanet olsun. Geber. Yapma ya lan.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ateşle oynama.
Abi yavaş ya.
Ateşle oynama.
Niye ateş sen misin?
Olur da.
LOL çekiyor.
Ona nasıl?
Bu arada ateş edit nerede ben görmedim.
<laughs> Dünyanın en güzel sorusu. Lanet olsun.
Metal diyorum. Ne arkadan silahı oğlum?
Lanet olsun. Lanet. Tamam tamam, ölmedik, sorun yok. Run run runner junior run junior.
Karnım yaptığımız patlar ye ye.
Koş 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 koş.
Karnım geri geri geri.
Birazcık da tavuk lazım bize. Selam tavuk. Selam tavuk.
Atalayacağım. Valla iki tane kafaydı sonra gitti bakıyor.
Ölmek üzereyiz. Hemen şuradan birazcık daha bir tavuk eti yiyelim.
Karışına
Ama
Uzi falan açsın.
hayır hayır, no bir no bir.
Ucu aç lan bize.
No bir daha iyi. Gel lan buraya koyun.
Ne var?
He?
Sami, biz Life
He?
Düşünmüyorum.
After yükleyince sen de ekleyeceksin.
Tamam yüklerim. Telefonumu alınca.
Ama o oyun
O oyun.
hala kaç GB?
Life'dır ne lan?
Life
1,5 GB sanırım.
Ne oldu?
3,5 GB ama oyun yüklediğinde 10 GB'a kadar çıkabiliyor.
Ama güzel oyun.
2 aylık bir oyun. Her gün bir bölüm galiba. Öyle hatırlıyorum. İkinci ayı geldi. Köpek
Lanet olsun, yine ölüyorum. Yetişir miyim? Lanet olsun.
Ali W.
Lanet olsun.
He?
Ali, diğer köyünde kupan kaç?
Ne? Ya bir durun lan, aynı anda konuşma.
Al bayraklardan gelen bir rüzgar gibi. Day da day da day da day da bozkurt ordusu.
2400'de misin? Bekle sana bakayım.
Al bayraklardan gelen bir rüzgar gibi.
Gözde köyün 2400'de ise sen geçebilirsin doğru.
Day da day da day da day da bozkurt ordusu.
Bir davet ettim.
Seni de yakalım.
Yo oğlum, sen istesen de geçersin.
Geber.
Salsana bana bunu. Oğlum sal dedik amına koyayım ya.
Lan.
Neyse sal dedik ya. Tamam.
1200 ya.
Küfür etmeyelim.
Niye ben diye yapmışsın? Niye 35'te bırakmışsın?
Daha yeni. Bugün bastım oğlum.
Baka girdi.
Hemen bas sen.
Bozkurt ordusu.
Ya siktir amına.
Şimdi gidelim yenisini alalım da.
Hemen şey yap.
Önce buraları söndürelim.
Bana sana bizi bilmiyorum beni.
Boş ateş yakmayalım.
Ben hep kışlalar, kara kışla ve normal kışla fullledim.
Bu arada arkadaşlar burada çok garip bir şey var.
Kara iksir tarlası fullenmiş, depolar fullenmiş.
İlk defa Survivor'a girdiğimde bunu gördüm.
Altın madeni ve iksir madenleri fullenmiş.
Burada bir kutu varmış.
Oynayalım mı hepimiz Minecraft?
Evet, geçin.
Ordun kampları fullenmiş.
Üçlü oynayalım mı?
Üçlü oynanır. Tam şurada bir tane şey.
Minecraft oynayalım mı?
Geçin.
Tamam birazdan yaparız şimdi, bekleyin.
Duvarlar 400 39.
Siz indirin, indirin. Siz indirin. Tam şurada bir sandık gördüm.
Ben geçen indirmeye
Aha tek AVM.
Onu
çalıştım, inmedi.
Kim aldıysa kraldır.
içindekini aldım ve içinden çakmak çıktı. Yoksa çakmağı kendim yapmadım.
Abi yumruk dalma ya.
Ya Sami'nin oynadığı bende yüklenmiyor.
Bana sal, bana sal, bana sal, bana sal.
Benimki yeni sürüm.
Ya bana sal ama.
Özür dilerim abi. Bak, tamam ben bu el oynamayacağım senin için. Bak bir şey de
Aa, durun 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 durun, hemen halı yapalım biraz.
Oğlum yürü.
Halı time.
Abi bekleyeceğim lan.
Halı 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 halı. Halı diyelim buraya. Oo, bu halıdan çok yaparmışız.
Uy.
Neyse ya, iki tane yatağımız var zaten. Bir bakalım.
Adam önümde.
Bütün kızlar çıktı.
Tamam al.
Gel eşşoğlu eşekler, gelin biraz oynayın hadi.
Nereye?
Kar topu oynama.
Nope. Nope.
Tamam çıkacağım birazdan.
Kızlar şimdi çıktı.
Baba topu.
Biz ne yapalım anne kızlar çıktıysa?
Klan oyunlarını yapıyorum mu Ali?
Klan oyunları yok.
Bizimkiler full neredeyse.
Tamam yapacağım, geliyorum bekle. Ben çıkıyorum bu turdan sonra.
Lanet olsun arkadaşlar, burada bitti. Neyse burası da iyi.
Desert alanı.
Daha bulunca yaparız.
Mert.
Şu mavi şey ne işe yarıyor onu da anlamadım.
Çıkıyorum ben bu turdan sonra.
Mavi boya.
Bu klanda.
Geleceğim, bekle.
Neye?
Ali Elektro'yu görünce geri klana geldi.
Kaçıncı seviyesiniz?
Bu bir.
Şeyde atıyorlar. Atölye.
Arkadaşlar şimdi kazmamız bitecek.
Bes uzun sürüyor ama.
Allah.
Atmaları uzun sürüyor.
Çok güzel bir şey buldum.
Öldüm amına koyayım ya.
Yardımcı lider o oyuna girdiğinde atıyor.
Oha. Arda bakır buldum. Lanet olsun, bitti.
Çıkar göster.
Admin.
Gösterme. Gösterme.
Emaneti gösterme.
Oy.
Bana sana bir şey olabilir. Ali'ye araba çarpabilir.
<laughs>
Sara ağlayabilir. Sara çocuğu olmayabilir.
Bekle. Sanki oraya çarpıyor ha.
Üf.
İşte beyin yani. Bunda da bu kadar yani. Yapacak bir şey yok yani.
Ya nereden biliyorsun?
Yani böyle yani.
Belki araba çarptı, direğe girdi.
<laughs>
Lan bak götüne gireceğim.
Çok küfür ediyorlar. Ben küfür etmiyorum kesinlikle.
Bana sana kıza bir şey olabilir.
Bu arada bu Redmi Note 8 değil.
Ne haber lan?
O Redmi Note 8 Pro, bu Xiaomi gerizekalı.
Evet, Redmi Note 8.
Bu o yüzden büyük.
Hayır lan, bu da Redmi.
Hayır, Xiaomi bu.
Ne baksana.
Ne bu?
Getir Ali telefonunu. Sen de çık oyundan.
Dur bak buralarda bir yerde Redmi. Aha, Redmi Note 8 Pro bak, sadece burada gözükmüyor.
Nasıl? Aynı bizimki.
Redmi Note 8 Pro.
Hayır, bu Xiaomi. Xiaomi abi.
Tamam işte Xiaomi Redmi Note 8 Pro.
Tamam bununki o ama seninki normal Note 8 Pro.
Hayır salak, aynı telefonlar.
Tamam hadi kapat. Oyundan çık, Ali'yle çıkacağım.
Çıktılar. <laughs> Oyundan çıktılar ama.
Niye, ne yapacağız? Hemen şuradan bir çıkalım.
Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Ali ben senin ayakkabını giyeceğim.
Sen benim bokumu giyeceksin.
Ham demir. Bende var mı?
Benim şeyim bitti çünkü.
Şeyim mi gitti?
Yani.
Karıldı.
Aga be.
Ay ay.
Şeye gitti.
Bırak lan. Ben bunu giyineceğim.
Ayağıma tam oldu. <laughs>
Kaç numara o? 45 numara.
Tamam. Bunun için ne gerekiyor bilmiyorum.
Tamam. Ben 45 buna biraz oluyor.
Açın lan kapıyı, kim varsa yakarım ortalığı.
Bana günah.
Günah.
Yakarım ortalığı.
Bena bena.
Lan gidecek mi sen, gidecek misin?
Yakarım ortalığı dedim.
Bak erimiş karlar.
Amına koyayım, gidecek misin?
Yakacaksam yakarım. Daha erimedi karlar.
Akşam Yusuf Ali'nin doğum günü bugün, beni çağırdı.
Nereye? Ye doğru, bizi de çağırdı.
Doğum günü ki.
Lan. Aha Creeper gel lan buraya.
Adam bana özel 200 lira veriyor. Ne bileyim.
Kesin geliyorum.
Zengin zengin o.
<laughs>
Aferin.
İçki falan var orada.
Beleş.
Vallahi beleş mi?
Evet, her şey beleş. Hicaz kartı.
Kesin gideceğiz. Annemi ikna edeceğim ben.
Zaten gidecek. Gidecekler kesin.
Siz?
Biz zaten gidiyoruz.
Altın başlık run.
Haydi gidiyoruz haydi.
Ananana.
Ne bakalım ya.
Heh.
Haydi.
Tamam tamam.
Oğlum biraz daha su içeyim ben.
Patla patla. Patla lanet olsun patla.
Oğlum ne yapıyorsun?
Aferin bana.
Seni yeri.
Yapma lan.
Ben gel.
Dur.
Ben şu parçayı
Şunu bitirmem gerekiyor hemen. Bunu almam gerekiyor dur. Gel lan buraya.
Ali gel.
Run. Ananana. Arkadaşlar verdi mi bir bakalım. Aha. Vallahi. Tamam. Lanet olsun. Arda.
Anne bilmiyoruz nerede. Senin şey içeride.
Oğlum dışarıda şimdi gelir. Sen içeride oyna az sonra.
Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum.
Geçin oraya hadi.
Sen hadi oynayın oynayın hadi bak çok bir şey yok.
Güle güle.
La berra.